Bir iki fazla eşyam var, onları bırakıp çıkacağım. İlk defa yurtta kalacağım bu arada Yeditepe'de. Daha önce hiç kalmadım. Her şeyi zaten yanıma almışım. Süper. Hazırız. Bu internet işini bir halledelim. Şifresini almak lazım oranın. Şunu da buraya koyacağım umarım başkası gelmezse. Güvenemiyorum lan, içeride çok çalınacak bir şeyler var, evet. Bence iyi durdu. Hem yokuşlu hem maskeli. Yeah.
Benim lisenin terası kilitliydi. Tamam.
Benim mi senin mi?
7,
Ha, benimki mi peki?
5, 10, yarım saattir dinleniyorsun zaten. En son yarım saat, bir saat önce yedik.
Ha, yemek yedik.
Onda da sıkıntı yok.
Tamam.
Kolunu destekliyor. Yüksek seviyede.
Tamam. Facing up. Tamam.
Yaşıyor mu?
Yok hisset.
İstersen.
Seyit şunu tutsana. Tamam.
Bu arada şey soracağım. Şurada neye baktın sen? Burada da
Radial pulse.
Şurada. Baş parmağını aşağısı aynen.
Buradaki hissetmediğin nokta sistolin estimated şeyi. Değeri.
burada
Anatomical snuff box vardı ya. Tam onun oradan geçiyor.
İniyor bu arada.
kusura bakma dostum, acemi.
Yok, sık sık ister şey iniyor. Duyabildin mi?
Duyabildim aynen.
İyi bari.
Denemek istiyorsan. Bugün de doktor olduk. Şuraya demir koymuşlar. Yanlarında geçemiyorsunuz.
Arkası da yapışkan, böyle bir şey yapışıyor arkada. Garip bir şey. Bir şey yok gözüküyor ama.
Kanka onlar kuş dışkısı.
Evet, fark ettim onu.
<laughs> Evet, yapacak bir şey yok. Üzgünüm.
Ee, tamam, teşekkür ediyorum.
Burası bizim
Emin misin Defe?
Evet.
yeşilliğimiz.
Şimdi ben çekindim biliyor musun?
Buraya ne ad veriliyordu unuttum. Öğreneceğim ama size de öğreteceğiz. Şurada benim fakültem var. Daha giremedim içine. Bunlar değil. Bu.
Yine. Yes. Çok güzel değil mi ya? Çok estetik.
Kan var lan parmağında.
Şey, bak.
Evet.
Şey, YouTube için malzeme topluyor.
Evet abi.
Sınıf arkadaşım yanlış soru sormuş.
Pilav yemeye gidiyoruz. Yeditepe'nin karşısında pilavcı varmış. Orayı da bir görmüş oluruz. Varsa bir vegan yer gidelim.
Bakarız. Hayır,
Sen bizi
Ama öyle
gerek yok.
bekliyorsun. Biz seni bekliyoruz.
veganlara özel şeyleri falan varsa yiyelim yani.
Bakarız.
Gelecekse pilav milav gitmeyelim. <laughs> Su aldım.